Dostlar, babama bir telefon aldım. Telefon aldığımdan beri yağmur durmuyor arkadaşlar. O yüzden video çekemiyorum. Çünkü yağmurun sesi olunca videonun sesi de kötü olur diye video çekemedim. Şöyle bir, bir telefon aldım arkadaşlar babam için. İlk paramı aldım. Onun için böyle bir telefon da aldım. İnşallah beğenecek o. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yani gördüğünüz gibi çok mutluyum çünkü YouTube'dan ilk para geldi arkadaşlar. üç senedir ben video YouTube'da paylaşıyorum. Bir hobi olarak yoksa bir tutku olarak başladım bu işi. Video çekmeyi, ondan sonra insanlarla konuşmayı, böyle gezmeyi, gezip oradaki şeyleri sizlere göstermek yani benim için yani bir hayaldi. Artık ben sürekli video paylaşıyorum. Her hafta iki üç tane video sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar bu paylaştıkların ödemesini, ücretini aldım arkadaşlar sonunda. İşte çok mutluyum onun için. İlk ödeme almak için dışarıya çıktığından beri çok yağmurlu hava. Gördüğünüz gibi hava bugün de kapalı arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani kapalı hava. Kapalı olsa da mutluluk çoktur arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır yani biz severek yaptığı işler olur ya. Yani daha önce çalışıyordum ben de. O cırcır böceklerden mutlu olmaya başladı galiba. İşte daha önce ben çalışıyordum, oradan da para kazanıyordum. Ama biz başkaları için çalıştığımızda yani yüzde yüz yani memnun olarak <laughs> çalışmıyoruz ya. Yani o herkeste o yani hissiyat vardır yani. Ama bu kendimiz için yapıyoruz. Kendi hobiler yoksa tutkular geliştirmek için, yani kişisel geliştirme, ondan sonra teknoloji öğrenme, ondan sonra bir sürü konularda bu YouTube benim için yardımcı oldu. Çok farklı insanlarla tanıştım. Yani çok insanlarla konuştum. Yeni şeyler öğreniyorum. Yani bu mesela bir yerde çalışsam bunlar kazanmazsın. E, bunlar kazanmak imkansız bir şey. iki bin on dokuzun başında Ocak'ta başladık ilk video. Yani ilk video o zaman attım. O zaman bilmiyordum yani ben yabancı bir dilde yani Hintli olarak bir video çekiyorum. İnsanlar beni kabul eder mi? Ben yaptıklarımı izler mi? İlk başlarda böyle sen bunu yapma, kendi dilinde yap. Türkiye'den döndükten sonra ne yapacaksın gibi bir sürü şeyler söyleyenler oldu. Onlar fikirler benimle paylaştı ama ben şöyle bir şey düşündüm. Yani Türkiye'ye geldim, kendi dilimde video paylaşıyorsan Türkiye hakkında video paylaş. Tavuklar lütfen. Kendi dilimde video paylaşırsam Türkiye'den döndükten sonra ben ne yapacağım? O şekilde düşündüm. Ondan sonra arkadaşlar Türkçe'de video çekmeye karar verdim. Bunun için beni yardım eden bir şahıs var. Onun ismini söylemiyorum. Adam internet üzerinden ürünler, ondan sonra onun fikirleri falan satan bir adam. Adam kendi Kendisi Almanya'da yaşıyor. Ben bir uçak yolculuk, yani Konya'dan İstanbul'a giderken onunla tanıştım. Biz de beraber geri geldik yani. O zaman daha detaylı olarak bununla ilgili, yani bu sosyal medyanın geleceği hakkında, ondan sonra buradan kazanabildiğimiz e, bazı şeyler var, onlar hakkında. O bana bir sürü fikirler verdi. Onlar dinledikten sonra ben ikna oldum. Böyle bir şey yapsam yani başkaları için çalışmayacağım, kendim için çalışacağım. Belki de insanlar beni tanır. Ondan sonra bundan bir avantaj kazanırım. Yani Türkiye'den yani iş adamları yoksa turistler bana gelir. Bu tarzı düşünceler oldu. Ondan sonra YouTube işi başladım arkadaşlar. Ben bu işe başlamadan önce çok yani araştırma, planlar, ondan sonra e, düşünceler, yani böyle fikir alışveriş her şey yaptım. Ondan sonra başladım. Ben biliyordum Türkiye'den video çektiğim zaman yani çok fazla insanlar izlemeyecek. Hindistan'a döndükten sonra izleyecek diye biliyordum. O yüzden o zamanlarda iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar ben bir test aşamasındaydım. Yani mesela küçük küçük videolar yapıyordum. İlk başlarda gezi yaptım. Ondan sonra insanlar onu izlemedi. <laughs> Tekrar şey yaptım, yemek videolara geçtim. O da izlemedi. iki üç tane video çok izlenen oldu. Yani Hindistan'ın biryani pilav hakkında yaptığım video izleyenler oldu. Daha sonra arkadaşlar ben Hindistan'a geldim. Geldikten sonra yaptığım videoların birçoğu ilgi görmeye başladı. Çünkü Hindistan'ın kültürü, yemekleri, sokaklar, adetler, ondan sonra düğünler, insanlar, köyler, her şey hakkında video çektim. İnsanların da ilgi çekmeye başladı. Çünkü Hindistan dediği zaman herkesin aklına pislik, ölü yakma, ondan sonra ineğe tapmak yoksa ineğe kutsal görmek, ondan sonra hijyensiz yaşam, bu şey, tarzı şeyler aklına geliyordu. Ama ben bambaşka bir şey göstermeye çalıştım. Hindistan'ın bazı yerlere gelip video çekersen böyle olur. O öyle yerler var. Ama Hindistan bildiğiniz gibi büyük bir ülke. Yani dünyanın yedinci büyük ülke arkadaşlar. İşte bu ülkenin birkaç yerleri yoksa iki ya da üç tane eyalet gösterip burası Hindistan diye göster yansıtıyor arkadaşlar. Yani bu çok yanlış olduğu için yani ben düşündüm ki insanlara bu tarzı şeyler gösterirsem insanlar inanır mı diye bir şüphem vardı. Çünkü diziler, Türkiye'de gösterilen dizilerde ben yaşadığım yani şeyler farklı. Türkiye'de belgesellerde gösterdiği Hindistan çok farklı. Yani insanları yiyen insanlar, ölü yiyen insanlar, yoksa yani kutlu bir şekilde yaşayan insanlar, bu tarzı şeyler anlatıyordu. Bir buçuk milyar insanları sadece bu küçük insanlardan <laughs> anlıyorsunuz. Yani öyle tanımışsınız. O yüzden Ben de şunu düşündüm, Hindistan'ın iyi tarafları ve yani o tarafları da göstereceğim inşallah ama öncelikle güzel tarafları ve Hindistanlar normal. Mesela ben normal halkından biriyim, yani normal bir Hintliyim yani. İşte öyle olunca benim normal hayatımı size göstermek istedim. Buradaki insanlar normal olarak nasıl yaşıyor, nasıl yemek yiyor, nasıl sokaklarda geziyor, nasıl alışveriş yapıyor, nasıl bahçelerinde çalışıyorlar, nasıl işe gidiyorlar. Bu tarz şeyler göstermek istedim. Ve çok şükür siz de bunu beğenmişsiniz. Ben ilk ödeme geldim diye bir YouTube'da bir yazı yazmıştım. Onun altında bir sürü yani dualar geldi. Sen bol kazancın olsun falan. Onlar için çok teşekkür ederim arkadaşlar. O yazı paylaşırken arkadaşlar biz on bin falandı. Ama şu an on üç bin geçiyor arkadaşlar. Yani size ne kadar teşekkür etsem o azdır. Çünkü yani ben yarı Türkçemle bu şekilde yani anlatmakla zorluyorum bazen. Ama yine de siz sabırla beni izliyorsunuz. Ondan sonra da destek çıkıyorsunuz. Özellikle benim ilk videolarda Hindistan'a geldikten sonra ilk videolara sponsor olan ablalar, abiler var. Onlar için özellikle çok teşekkür etmek istiyorum burada. Aynı zamanda benim maddi ve manevi olarak yardım eden bir sürü insanlar var. Yani benim videolarımı izleyip onu beğenmişler. Ondan sonra sen şöyle git böyle git diye yani fikirler verenler var. Yani maddi manevi yardımlar yani yağıyordu Türkiye'den benim için. Yani onun için onlar için çok teşekkür ederim. Allah sizden çok çok yani bin kere razı olsun, öyle demem lazım. Yani benim videolarımı izleyip onu beğeniyorsunuz. Benim için zaman ayırıyorsunuz. Ben video yaparken çok dikkat ettiğim şeylerden biri arkadaşlar. Yani ben yirmi dakikalık bir video yaparsam o boş olmasın. Yani bunun içinde yani siz yani Türkiye'den beni izleyen olarak yoksa yani Türkçe bilip de farklı ülkelerden beni izleyenler için yani bir şeyler olsun bu videonun içinde, bir bilgi olsun, ondan sonra bir eğlence olsun, bir fikir olsun. Yani bu tarz şeyler hep dikkat ediyorum. Yani hep kaliteli bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Elimdeki bu küçük imkanımla, yani çok büyük şeylerim yok bende. İnşallah hepsi bu parayla yani adım adım alacağız. Yakında yani bilgisayar, ondan sonra da diğer şeyler, kamera gibi şeyler alacağız. Daha güzel bir detay olarak Hindistan'ın farklı farklı eyaletler gezip size göstermeye çalışacağım. Beni takip ettiği için yani pişman olmazsınız yani. Öyle söyleyebilirim şu an. Yani elimde şu an az imkanım var. O yüzden yani benim köyüm yani şu taraflar böyle gezip size göstermeye çalışıyorum. Ama daha yani detaylı olarak ben de gezmek istiyorum. Ben de çok iyi farklı yemekler yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, Kazandığım para arkadaşlar, YouTube'un kurala göre bunu söylemek yasakmış. O yüzden onu bilmiyorum. Yani zar zor böyle <laughs> bir kanal geliştirdik. O yüzden yani böyle bir nedenle bu kanal kapatmasın diye yani net olarak söylemiyorum ama iki yüz dolar yani iki yüz elli dolar arasında bir para kazandım arkadaşlar. Bu parayla ilk yaptığım işi arkadaşlar, çok önemli bir iş yaptım. Yani gurur verici bir iş yaptım ve babamı mutlu ettim bu sefer. Bana hep diyordu beş kuruşun faydası yok senden diyen babama bir telefon aldık arkadaşlar. Evet. <laughs> Şu telefon yok. Bu telefon arkadaşlar ben iki bin on beşte aldığım telefon. Bu Lenovo markası arkadaşlar. Ben o zaman yani dört yüz lira gibi bir şey vermiştim buna. O zaman bu telefon alırken ben lisans okuyordum arkadaşlar. O zaman ben on dokuz yaşında falandım. O zaman almıştım bunu. Kuzen bana borç verdi. Ondan sonra da ben aldım. Benim telefonum yoktu. on dokuz <laughs> yaşına kadar benim telefonum yoktu. Sadece bir tuşlu telefon vardı. İşte o bazen çalışmıyor, bazen çalışıyor. O telefon var aşağıda. Ben böyle benim aldığım elektronik eşyaları var ya, ekipmanları yoksa elektronik eşyaları böyle bebek gibi bakıyorum arkadaşlar. O yüzden bu hala çalışıyor. Burada sıkıntı yok. Bunun ekran yansıtıcı var ya, o güzel çalışmıyor. Çünkü babam çiftçilik yaptığı için o cebinden böyle düşüyor, düşüyor, düşüyor. Ondan sonra böyle oldu. Benim elimdeyken yani çok iyi çalışıyordu. Ondan sonra ben Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye geldikten sonra benimle görüntülü konuşmak için burada evimde telefon yoktu. O yüzden ben babama şunu verdim. Ben Xiaomi'nin bir telefon aldım. O telefon da elimde şu an. O benim küçük kız kardeşim kullanıyor o. Daha sonra arkadaşlar ben yani bekleye bekleye video çekmek için bir kamera aldım. Kamera sattım arkadaşlar. Çünkü o video çekmek için uygun değildi. Bir de ona, ona ekstra şeyler lazımdı. Yani mikrofon gibi şeyler. O zaman düşündüm düşündüm. Bir arkadaşım dedi sen en iyisi bir iPhone al dedi. O zaman iPhone'a baktım Türkiye'de yedi bin altı bin T L. Abi bu nereden, nereden bulacağım bu parayı dedim. Ondan sonra bana bir Malezyalı bir arkadaşım var sağ olsun. O dedi bizim burada üç bin beş yüz T L ile yani iPhone alabilirsin. Ben bir haftalık tatile gidiyorum, o zaman sana telefon getireceğim dedi. O zaman yani bir yerden ayarladım. Ondan sonra verdim. Yani üç bin dokuz yüz T L falan olmuş. Benim iPhone yedi Plus aldım. Ondan sonra yani diğer Xiaomi telefonu kız kardeşime verdim. Ben şunu kullanıyorum. Yani bir on üç bin takipçi oldu şu an. Yani şu ana kadar ben iPhone'la <laughs> video çektim arkadaşlar. İnşallah daha sonra kamera falan alacağız. Öyle güzel videolar çıkartmaya çalışacağız. Babama telefon aldım. Babamın telefonu şu arkadaşlar.
Bu da Xiaomi'nin telefonu. Hindistan'da en çok satılan markalardan biri Xiaomi. İşte Xiaomi'nin dokuz A diye bir telefon var. Ondan aldım. İşte bu telefon babam kullanıyor şu an. Şunun içinde yok. Babam kullanıyor. Bunun kullanma kılavuzu, ondan sonra o tarz şeyler var içinde. Evet, böyle bir telefon aldım ve arkadaşlar yapmak istediğim başka önemli bir şey vardı. O da arkadaşlar benim burada, yani bazılar biliyorsunuz korona falan olduğu için yani maddi olarak zorluk çeken öğrenci arkadaşlarım var. Onlar için bir miktar para verdim. Ben kazandığım para, ilk paramdan böyle bir iyilik yapmak istemiştim. Yani daha önce öyle bir niyetim vardı. Bir abi olarak yani bir, böyle bir iyilik yaptım. O da sizin sayenizde oldu arkadaşlar. Lisede ben arkadaşlar sadece otobüs param oluyordu benim elimde. Çünkü evde soramıyorum. Çünkü eşek gibi büyüdüm. Ondan sonra yine babamdan para istemek çok ayıp. Ondan sonra ben yani evden sadece yol parası istiyordum. Yani diğer arkadaşlar geziyor, tozuyor, motorla geliyor falan. O zaman ben otobüsle <laughs> gidiyordum. Ve onlar gezerken ben yok, ben yok abi, benim işim var diye onlardan kaçıyordum. Ee, onlar dışarıda yemek yemeye gidiyorlar. Onlardan yok abi ben yani evde şey yapacağım, annem kızar yoksa babam bana şey yapar diye. Yani numara yapıp onlardan kaçıyordum. Evet dostlar, bu şekilde olduğum için, yani bu durumlar bildiğim için, bu durumlar yaşadığım için, bunlar yani anladığım için bu çocuklara yardım etmek istedim. Bu şekilde yaptım. Bu da sizin sayenizde yaptım arkadaşlar. Onun için size teşekkür etmek istiyorum. Sizin sayenizde bunlar yapıyorum. İnşallah daha da güzel şeyler, güzel para kazanırsak yapacağız. Böyle düşünüyorum. Onun için ne yapmanız lazım? Video izlemeniz lazım. Bu video izlerseniz yani ben de bu şekilde ben de ekmek parası bulmuş olurum. Onlar için de bir yardımda bulmuş olurum. Evet arkadaşlar, şimdi kendim için ne yaptım derken ben iki tane pantolon aldım. Ondan sonra e, siz hep soruyorsunuz senin çiçekli gömlek değiştir <laughs> diye söyleyenler oluyor bazen komik olarak. Ben de gülüyorum onlar için. İnşallah iki tane gömlek daha almayı düşünüyorum. O da çiçekli olacak. Yani video çok şirin durmak için yani giydiğim şeyler daha çok şirin olması gerekiyor. O yüzden sen çiçekli bir gömlek arıyorum arkadaşlar. Ve YouTuber yani olarak değil de yani başka tercümanlık falan işleri de oluyor şu an. Çünkü Hindistan'a gelen bazı turistler hemen beni buluyor. Ondan sonra böyle böyle geliyorum, yardımcı olur musun diye soruyorlar. Ee, tabii ki de Türkiye'den geliyorlar. O zaman misafirimiz oluyor. Tabii ki de onlara yardım ediyorum. Onlar da bir ödeme yapıyorlar. Bu şekilde ilerliyoruz. İş adamlar geliyor, turistler geliyor. Ondan sonra başka, başka belge işleri olur ya, işte o işleri yapmak isteyenler olur. Bu tarz şeyler yapmak isteyenler oluyor. Bu şekilde yani Gidiyoruz. İnşallah daha da güzel olacağız. Daha da güzel çalışacağız. Daha da güzel yerlere gezeceğiz. Ondan sonra belki de farklı ülkelerde gezme imkanımız olur. Yani sponsorlar <laughs> gelir. Ondan sonra farklı ülke gezme imkanımız olur. Evet, bu şekilde arkadaşlar ilk ödeme aldım. Onun mutluluk içerisindeyim. Yani çok mutluyum bunun için. Çünkü kendim yaptığım bir şey, yani kendim çıkarttığım bir ürün insanlar aldı. <laughs> Onun ödeme aldım ben. İşte onun için mutluyum. Ve destekleriniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, umarım yani bu mutlu haber size de mutlu etmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Selamun aleyküm.